Hepinize merhaba. Açılışı şu anda son anda yapmaya karar verdim. Normalde çekmeyecektim vlog. Şimdi son anda karar verdim. İnci'nin atletiyle açılışımızı yapıyorum. Evin atletine. Şimdi İnci'nin 1 yaş doğum günü için çekime gidiyoruz. Konsept çekimlerimiz var. Bir de aile pozu var. Ama eşim olmadığı için sadece benimle çekim yapacak. Bu vlog kaç günlük olacak bir fikrim yok. Yani bakacağız bakalım duruma göre. Şimdi artık yavaştan bir yaş çekim için gidiyoruz. Annem bizimle geliyor. Annem, ben ve İnci gidiyoruz yani. Bakalım nasıl geçecek. Çok stresliyim çünkü İnci böyle kınalarda, diş buğdayların hiçbirinde durmayan bir çocuk. Umarım iyi geçer. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdi artık çıktık. Arabadayız. İnci annem. Annem yanımda. Geçiyoruz yavaştan çarşıya doğru. Şimdi biz çekim yapılacak yere geldik. Böyle iki konsept ayarlanmış. Biri böyle ağaçlık, ormanlık bir alan gibi.
Seni dede böyle bir görse, babam bir görse.
Biri de bu şekilde bir alan. İnci kuş da burada giyiniyor şimdi.
Babası katılamadı ya. Haftaya gelecek.
Bakalım nasıl geçecek. Umarım rahat durur, huysuzlanmaz.
Bebek bebek. Bebek.
Şimdi ter içinde kaldık. İkinci konseptimize geçtik. İnci şu anda burada. Bakalım bu nasıl geçecek. Allah. Nereye geldik anneciğim? Hepinize merhaba vlogun ikinci gününden. Aslında 2 günlük bir ara vermiş gibi oldum bu vlogu çekmek için. Bir yaş doğum günü konsept fotoğraflarından sonra bir gün ara verdim aslında. Zorlu bir çekim oldu ama çok güzel oldu gerçekten. Hepsini yavaş yavaş Instagram sayfamda paylaşacağım zaten. Şimdilik bir tanesini attım sadece. Yani fotoğraflardan genel olarak memnun kaldım. Onun haricinde şimdi annemler yoklar. Şöyle durayım. Şimdi annemler yok, Ankara'ya gittiler. Ben pazartesi ve salı günü de işe geçmeyeceğim, o yüzden evdeyim. Bugün pazar, arkadaşım Canay bende kalacak yine bu akşam. Şimdi hazırlandım gördüğünüz gibi kızlarla buluşmaya gideceğiz. Artı bir İnci'yle avluya geçeceğiz bakalım. Hem akşam yemeği yiyeceğiz orada. Hem biraz oturacağız. Bayağıdan beri de buluşmuyorduk kızlarla çünkü vakit olmuyordu. Şimdi bugün öyle onlarla vakit geçireceğim. Dediğim gibi Canay da bize gelecek akşam kalmaya, iyi oldu. Zaten Burak'la Gamze de kamptaydı biliyorsunuz. Onlar da şimdi yollar geliyorlar.
Yani yalnız değilim. Dün birazcık bir tık zor geçti benim için. Bugün de sıkıldım sadece. Zor geçmedi ama sıkıldım. Onun haricinde genel olarak iyi geçiyor. Şimdi saat tam 4. Bir saattir İnci uyuyor. Uyku saatimiz birazcık saptı şu anda. Ben her şeyimize hazırlandım. Sadece İnci'nin uyanmasını bekliyorum. Uyandığı gibi onu giydirip çıkacağız. Öyle bugün de sizlere parça parça çekeceğim anlayacağınız. İyi seyirler tekrardan. Starbucks'a gelip de dondurma yemeyen de ne bileyim. Değil mi İnci?
Evet, burası da esmiyor.
Starbucks'a dondurma yiyen birinci kuş. Kahvelerimiz aman. Ben Berry Hibiscus çok seviyorum Starbucks'ta. O yüzden hep seferinde yazları bunu içiyorum. Evet, sen ne aldın?
Ben chocolate mocha hiç şaşmaz.
Evet, bu ne?
Cold brew.
Coldplay. Bu nedir?
Misto.
Ne?
Misto.
Mista. Şimdi yemeğimizi yedik. Biraz buraya oturduk kahve içmeye. İnci'yi de dondurmayla kandırdım. Burada. Dondurmasını yiyor. Sonra da birazcık parka gideceğiz. İnci'yi sallayacağım. Günümüz şu anlık böyle geçiyor. Oo. İnci. Hiç bakmıyor. Koru beni ana. İnci. Etrafa bakınmaktan.
Bak ya. Sen söyleniyorsun.
Annesi olacak da.
Geçen İnci de akşam geldik buraya babamlarla. Burada sallıyorum bak böyle.
Sana sırt yapsalarmış. Ha? Teyze.
Bak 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 havaya bak.
Çok tedirgin.
Böyle temkinli duruyor.
Sen sallanıyor mu İnci kuş?
Korktun mu teyzeciğim? Ay korktu benim kızım.
İnci neredeymiş İnci? Nereye binmiş?
Şimdi böyle bugün birazcık daha vlog uzatmaya karar verdim. Bugün İnci'nin doğum günü. Yani gerçek günü bugün 27 Ağustos. Şimdi biz kendi aramızda ailecek bir kutlama yapacağız. Sadece bugün normal organizasyonda büyük bir kutlama pazar günü yapacağız zaten. Babamız da bu akşam yola çıkıyor Diyarbakır'dan. Şimdi pasta patlatma gibi yapacağım. Yani tam böyle yiyecek yemeyecek arası, bilmiyorum ne yapacağını. Şimdi Gamze yengemiz pastasını almış, onu göstereyim.
Şuradan şu kadar size göstereyim. Birazdan açınca daha çoğunu göstereceğim. Ve şimdi yemek yiyeceğiz burada hep beraber. Yengemle amcam da gelecekler. Böyle menümüz de çok güzel. Şimdi geldiler. Buradalar.
Selam. <laughs> Biz bir yaşımıza girdik. Değil mi İnci?
Bir.
Bir.
Böyle bir. Bir.
Nasıl yapıyorsun bir?
İnci kaç yaşında? Bir.
Jetonun derdi bunlar
Bir. <laughs> Evet anneciğim.
Ben de spordan geldim orada. Hemen bir duşa gireceğim. Sonrasında hazırlanacağım ben de. Sonra da ufak bir süslememiz var. Şu mama sandalyesini süsleyeceğiz. Ona uygun böyle süsler aldım. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi hazırlanmaya çıkabiliriz artık.
Ve şimdi soframız hazır.
Gelin burada <laughs> çalışıyor.
<laughs> Gelin demeyelim lütfen.
Bak sarımsaklı şey sos
<laughs>
Gelin deme lazım.
var.
Evin kızı.
Onu çorbaya güzel yakışıyor.
Evin kızı çalışıyor. <laughs>
Sen
Sen ne istemiştin?
Yakışan o.
Yeşil mercimek değil mi?
Evet. İnci de burada.
İnci.
İnci de Gamze'nin yaptığı
Allah limon. Çekemedim.
O kadar etkiledim. Bakma sen Burak'a öyle.
ezogelin çorbasını içiyor bugün.
Afiyet olsun.
Burak abi hiç sevmiyor.
Anne bezelye.
Anneciğim nasıl limon?
Hepsini koydum çiğden.
Ha.
Hiç salça da koymadım. Bir güzel oldu. Bir de bunu böyle deneyeyim dedim.
Ne o?
Bezelyeyi.
Ha.
Dünden kaldı bunlar çorba falan.
Hepimize afiyet olsun.
Közde fasulye vardı dünden.
Ha.
Tavuğu ondan yaptım.
Mercimek çorba bu senin. Kayısı yaptı.
Ne yapıyor? Herkes balon şişiriyor.
Çok fena hastayım ben.
En huysuz İnci ama. <laughs> Şimdi böyle süslememiz, bunu da böyle süsledik.
İşte Kingston Resistance'ı 500 lira.
Bir de iyi ki doğdun şuraya yazacağız.
Yasa.
Şu balonumuz da tamam, bu da süslendi.
Şeyi, festival'ı içinde.
Ya bak ne oldu İnci?
İnci Hanım burada.
Soğutması yok.
Şimdi artık yavaştan hazırlanmaya çıkıyoruz.
Wi-Fi adaptörüyle bu.
Saatimiz de 8.30'a geliyor.
Anneye bak, anneye bak.
Aa, İnci.
Anneye bak.
Ve son halimiz hazır. İnci de hazır.
Çemberdeki şeydeki halkadaki kıza benziyor.
<laughs>
Şekil olmaz mı? Var mı? Ha, evet.
Le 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 bak bak bak. Bak. Kelebeği de varmış kızının başında. Hoppala gidiyor. Gidiyor da.
Ben de olabildiğince hazırladım. Saçlar toplu tabii ki de.
Yiyeyim ben.
Çok sıcak çünkü.
Bak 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 ne yapıyor? Bak oynuyor.
Oynuyor işte.
Şuna bakar mısınız? Aydın dedenin kucağında. Bu arada amcam.
Kız saçını biraz tarayın şunu.
Babamın kardeşi oturacağım. Annem bekliyorum.
Annem de oynuyor işte, oynuyor işte.
Allah şıkıdım şıkıdım şıkıdım.
Hadi.
Şıkıdım şıkıdım şıkıdım. <laughs> Dey dere dey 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 dey. Annem ya.
Ha. Ne istiyor? Su mu? Su mu istiyor?
Mami. Baba nerede? Baba nerede? Bak oraya gösteriyor. Nerede babası?
Nerede o? Babası nerede?
Orada da var. Aa, onu istiyor.
Ne? Ne oldu kızım?
Su akmış gene ağzına.
Ne oldu? Hı.
Su mu istiyor acaba?
Dur bakalım dur.
Klima açık değil mi ya?
Açık açık kalabalık kızı yetmiyor.
Yürüyor İnci.
Heh.
Mont. Ha, mont.
Işığı söndürelim mi?
Olur sana değil.
Ana!
Ama
Hikayelerde bana da al. Kaydet.
astın mı?
İnci, İyi ki
Astın mı?
Çekiyor.
doğdun İnci. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki
İnci. Annen atma balonlara.
İnci.
Bakar mısın?
İnci bak. Bak.
Evet anneciğim. Aa, bir bakar mısın İnci?
Dur. Dikkat et.
Değil mi?
Şey yapacak.
Alkış.
Korktu. Alkış sana.
Hep beraber.
Hadi çekilelim bol bol.
Hep beraber.
Dur önce beni çeksene bırak be.
Şuraya sıralanın. Buradan çekin artık.
Ama ışığı bir komple bir aç bir.
Hadi çekin.
Beni bir çekin bırak.
Buradan ben bir ol abi.
Bir ben alışayım tutayım.
Oh.
Elini altına veriyoruz. Sen merak etme. Onu ben her türlü halde tutarım.
Ateş çıktı üstümden.
Anne versene elini.
Alıyor korkuyor.
<laughs> Bağlamadın mı?
Almak istemiyor.
<laughs>
Almıyor.
<laughs> İstemiyorum.
Ha, açılmadı.
Onun şartı açamadı.
Açıyor.
Açıyor.
Açık iyi bir şey ben çok sıkmış.
Hadi. Açamadı ya.
Aa.
Ve şimdi artık videonun kapanışına doğru geçiyorum. Dün akşam İnci her zaman olduğu gibi çok mızmızdı. Yani anlayamazsınız gerçekten hiç tek bir fotoğraf bile çekilemedik neredeyse. Asla durmadı. Sürekli ağladı. Sürekli babamın kucağına gitmek istedi. Mama sandalyesine kesinlikle oturmuyor. Pastayla kandırmaya çalıştık. Yani onu bile yapamadı. Yapmak istemedim. Yani dün olabildiğince İnci Hanım huysuzdu. Yani çok merak ediyorum. Pazar günü kutlamadı nasıl olacak bilmiyorum. Yani yarın. Bu sabah eşim geldi Diyarbakır'dan. 3 günlüğüne izin aldı. Pazartesi günü dönecek maalesef. Doğum günü için geldi eşim de. Sabah karşı 5.30'da falan Balıkesir'deydim. Yani babamız da evde. Çok güzel oldu bizim için de. Şimdi birazdan dışarı çıkacağız. İnce doğum günü hediyesini almaya çıkacağız. Bir de bu akşam kayınvalidemler, eltimler ve görümcemler geliyor. Hepsi Çanakkale'den buraya geliyorlar. Bir gece kalacaklar bizde. İlk defa yatılı kalacaklar bu arada. Hani normalde geldiklerinde günübirlik gelip gitmişlerdi yakın diye Çanakkale. Bu sefer birazcık daha İnci'yle vakit geçirmek istedikleri için kalacaklar bu sefer. Biz onlar gelmeden önce o yüzden AVM'ye gideceğiz. Eşime bir de gömlek alacağız. Yarın doğum gününde giyinmesi için böyle uçuk pembe tonlarında. Yani uyum istedim ben, konsept yaptık. Ay öyle yarın yani artık büyük gün. Bakalım nasıl olacak doğum günü kutlaması, çok merak ediyorum. Umarım her şey yolunda gider. Şimdi artık kapanışı yapabiliriz bence. Vakit ayırıp izlediğiniz için videomu çok teşekkür ederim. Başka videolarda ve başka içeriklerde tekrardan görüşmek üzere zaten. Kendinize hepiniz çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup yorum atmayı da unutmayalım. Beğenmeyi de unutmayalım. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. İncirin nokta annesi eski adıma geri döndüm. Tekrar hoşça kalın.